Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox oynayacağız. Dur şurayı bir kapatayım. Dans yapacağım, dur. Dans yapacağım. Dans yok ki, hayır. Durun. Şurayı kapatmak istiyorum. Çünkü ben bunda 209'a kadar geldim. Çünkü bunun sonu 209'du. Yani biraz zor, biraz kolay. Yani orta bir şey. Bunun nasıl ne oluyor lan? Bu ne? Dayanan ne lan? Can almak istedi benden. Bakasım geldi. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Burası nere? %100 Robux isteyecek. Kaç Robux bu? Kaykaylar kaç Robux'muş? Sıfırmış. Sıfır Robux'a kaykay. Kaykay koyuyorsun. Kaykay koyuyor. Kaykayı koyamıyoruz. Yok, kaykay koyulmuyor. Buna bakalım. Bu da koyulmuyor. Peki buna bakalım arkadaşlar. Bu da koyulmuyor. Lan bunlar ne? Kandırıldık. Bu ne? Bu da koyulmuyor. Arkadaşlar hiçbiri koyulmuyor burada. Ben bunu sürmek istiyorum. Hiçbirini koyamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz çok mal. Arkadaşlar delireceğim. Ben bunları bir sileceğim. Şu çantadan. Bu ne lan? Çantama bir şey eklenmiş. Dur. Buna bakayım, bu neymiş? Ha, bu da kaykaymış. Kaykay dökeceğim. Bunları atalım gitsin. Attım gitti. Attım gitti. Attım gitti çantadan. Attım gitti çantadan. Attım gitti. Attım gitti. İki videodur da şunu kullanıyorum. Ben bunu değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Değiştirmeye gidiyorum. Bakmak ister misiniz? Hayır. Bakmayın, bana ne. Arkadaşlar geri geldim. Bunu aldım. Küçük gözükebilirim. Neden? Çünkü normalde bu büyük. Ama kafam da gitmiş. Baksanıza. Kafama bir kaka yapsam geri düzelir galiba. Yanlarına bir kaka yapayım da normal kare bir şey olsun. Yuvarlak olmasın. Çok yuvarlak zaten. Biz buralara geçeriz. Yani biz buralara geçeriz yani. Hiçbir zarar yok. Salak çocuk. Kendim de düştüm. Ben nasıl kadar salak. Ona dedim, ondan sonra kendim de düştüm. Aa, Ayı görmek istiyorum. Oyun bak buralara düşüyor mu şöyle? Ha, düşmedim. Oyun düşürüp durmuyordu. Şöyle. Buradan da şöyle yaparken öldü. Küçük kafalı bak, yuvarlak, çok yuvarlak. Ha, merhaba. Ha, biz pro olduğumuz için şimdi geçeceğiz. Bakın şimdi nasıl geçeceğiz. Kaç kez öldüğümü sayacağım. Kaç kez öldüğümü sayacağım. Hiç ölmedik bunda. Bunda da kaç kez öldüğümü sayacağım. Abi çok kolay. Ay, ay, merhaba. Güneş nerede? Güneşi gösteren lan. Güneş burada. O çok kolay. Ben direkten şu ortadan <laughs> sıkıldım. Oyun neden onu yapıyorsun? Arkadaşlar oyun beni hiç sevmiyor. Arkadan sesler geliyorsa makinem çalışıyordur artık. Buradan olmuyormuş ki, yandan gideceğim. Burası kestirme yol. Burası kestirme yoldur. Ondan önce ya Allah'ım! Konuşursam bile onu düşürürüz. Arkadaşlar işte bile ölüyoruz. Kırdım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burası nasıl böyle şöyle? Hoppala. Yemeyiz. Biz bunları yemeyiz. Yani o kadar 209 parkura gelmişiz. O kadar kaybetmişiz. Kaç kez ölmüşümdür biliyor musun 209'a gelene kadar? Bir 1000 kez ölmüşümdür. Vallahi bin kez ölmüşümdür. Ya sonunda sana çok güzel şeyler veriyor diye hatırlıyorum. Tam 4 gün önce yaptım onu. Hop. Hayır, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ah, ah, ah. Ben bunu yapmak istemiyorum. Yeter. Yeter. Küçük kafalı kaldım zaten. Ben başka bir oyuna girmek istiyorum arkadaşlar. Başka bir oyuna girip geliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle Katil Maz oynayacağız. Katil Maz. Ben burayı istiyorum. Ha, burası daha güzel. Burası daha güzel. 3 kişi de bunu seçti. Evet. Çocuk deyip gitti ya. Bak ben de gideceğim. Yoksa yine 4 kişi seçti. Yeah. Ben dansımızı yapalım mı? Bak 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 bak. Banana out. Çok korkunç. Aa, ölüyorum. Öldüm arkadaşlar. Öldü. Kalkıyorum. Ah, salak bir şeyler. Arkadaşlar hemen. Bana hayat kurtulmaması lazım. Tamam biliyoruz. Bana Bana şu an şeyde. Nerede? Hapisinden çıktı. Solucan'da bir oynayabiliriz. Bir dakika solucan oynuyoruz zaten. Solucan 10 dakika mı ya? Kırmızılaştı. Bayağı kırmızılaştı. Beyaz beyaz. Bana bir tane muz ver. Arkamızdaki bu şey mavi mi kırmızı al önce. Ya şunu neden döndürmüyoruz lan? Dur sen döndür. Sen ölürsün. Orada yapboz işareti çıkacak. Ölürsün. Bak yapboz işareti çıkacak. Şimdi yapboz işareti çıktı. Bizi öldürmeye geliyor. Bizi öldürmek için geliyor. Ben buraya gideceğim. Sıkışa sıkışa oraya gitmek istiyorum. Bak geliyor. Yaklaştı, yaklaştı, uzaklaştı. Nereye düştü lan? Biri oraya düştü. Kulak gibi. Beni yakalar ki, beni yakalar ki. Beni %100 yakalar. Sonra şuradan geçecek. Bak şuradan geçecek o. O buradan geçer ki. Şu an beyaz, beyaz. Dur şöyle bakacağım. Yok bakamıyorum ki, oyun izin vermiyor. Kırmızılaşsın. Birimiz ooo lan o kadar 7 kişinin hepsini yemişsin amına. Ne yaptın da? Herkesi yeseydin daha rahatlayacaktın değil mi? Muz onu galiba takip ediyordu. Etmiyordu. O çocuğun ki kırmızı olmaya başlamıştı. Aa! Lan! Lan sen kimmiş gibi lan? Bak daha yeme, daha yeme, daha yeme. Daha yeme beni, daha yeme. Ben zaten bu kadar yememek istemiyordum. Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Arkadaşlar video burada biter. Video burada bitiyor arkadaşlar. Güle güle bay bay. Bugün videomuz güzel olduğunu düşünüyorum. Yalan söyledim, bitmiyor. Çünkü daha çok dakikamız var. Şimdi ben videoyu durdurayım. 2 dakikayı ben bir bekleyeyim. Arkadaşlar herkes, hiç kimse kazanamadı, hiç kimse kaçamadı oyunda gördüm. Şimdi yeni bir şey almak istiyorum. Muz. Muz alacağım ben. Yeni muz almak istiyorum. Yeni muzumuz oldu. O çocuk 150 para biriktirmiş.
Dur bir şey gördüm. Bunu nasıl aldılar ki? Ha, kodla almışlar. Kod yazıp almışlar bunu. Öyle alınıyormuş o. Bunların öbür gibi de şey neydi? Adını unuttum ya. Çantaları gelelim. Çantada şu kodla yapılıyor. Nerede o? Nerede? Bak şunu görüyor musun? Rare yazıyor ya. Görmediniz ama o şeydi, adını unuttum. Kodla yapılıyordu. Bir tane kodla yapılıyormuş. Onu biliyorum. O kodu bulacağım ben. Google'dan bakarım. Bir dahaki oynayışımızda onu alacağım sizlerle. Güzel olur. Aklımda da tutmaya çalışacağım. Aklımda tutamam ama ben giderim şeyle yaparım. Oh. Shit. Oh shit. Bu kadar da yakında olma kanka. Öleceğim ben. Saçım gözüküyor ya. Çok kötü. Saçım gözükmeseydi be. Bana gelip beni yemezse iyi olur. Ben demek ki öbür kız saçımdan görmüş. Bu Türk mü lan? Rışıkıdı bir şey yazmış da. Neymiş? R, J, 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 T, S, G, J, F, H. Çok akıllıca. Aa, çok yakın aramızdaydı. Gördünüz mü ne kadar kırmızı olduğunu? Çıkalım mı? Çıkalım hadi. Çık ve dans edelim. Anne olmadığı için dans. Dans, dans, dans. Ve <laughs> dans yapılmasak bile güzel dans. Buna da hareket. Güzel bir hareket yani. Değil mi? Yeniden yapalım. Buradan. Dur bakalım son kırmızı kırmızı mı? Hayır. Bir de şu var. Şunu da yapayım. Öbürküleri zaten iki tane var. O altıncısını gördüyseniz o altıncısı da bunun yani. Şu adamlar burasını. Aa, yenilmiş bu. Bana buralarda belki. Belki buralarda olabilir ha. Ben şöyle bakacağım. Aa, 8 bitin oyunu. Gizli oyunu. 8 bitin gizli oyunu bunun içinde vardı. Kırmızı bayağı kırmızı bayağı. Burada. Yanımızda lan. Beni yeme. Lan yeme yeme al ye. Bak ben seni yerim.
Abi yenildim ya. Abi yenildim. Solucana gireceğim ya, ben solucan daha güzel. Ben şu bak ben bunun bir kodunu bulayım geleyim. Merhaba arkadaşlar, yeniden geldim ve kodunu buldum. Şu an oraya yazdım. Şu an çantamda dediğim o hani kırmızı olan şey var ya, o şu an benim çantamda duruyor. Göstereyim. Bakın. Buydu, kodlu olan buydu arkadaşlar. Yaptım. Söyleyeyim. Hepsi büyük. Nev, mat, son. Hepsi büyük bir de. Hepsi büyük. Nev, mat, son. Bir de hiç ayırmıyorsunuz. Yani kesme yerine koymuyorsunuz. Direkten birleşik Nevmatson yazıp bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de muzunkini bulacağım. Biraz sonra onunkini de bulurum. Google'dan 2 saattir arıyorum. Yarım saattir arıyorum. Ve sonunda buldum. Ha, böyle yapalım. Ben salak gibi şunu neden? Döndür döndür döndür. Neden döndür? Bu oldu. Değil mi? Makine bozuldu ya. Bana siz yapın bana. O yapıcı şarkı sanki söylemiyorsun. Ben bir taktikten şuraya saklanayım. O gelince beni göremez burada. Şapkam gözükmezse iyi olur. Ama. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bence güzel bir şey. Ben onun şeyini de bulacağım. Neydi? Öbür kodunu da bulacağım arkadaşlar. Öbür kodunu da bulup geliyorum. Arkadaşlar ikinci kodu da buldum. İsterseniz şöyle göstereyim. İsterseniz şöyle görelim. Bak bu muzu da aldım. Gördüğünüze göre. Bununki de yine ve hepsi birleşik. Ayırma yok. Banana is here. Böyle videomuz böyle bitsin arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Güle güle, bay bay. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Öğretmenim 100 abone de satıyorum. Bunu söylüyorum. Güle güle, bay bay.